Evet canlar, çemberlerin benzerliği başlığındayız. Birinci maddemiz, iki çember var elimizde ve şöyle bir şey demişiz. Bu iki çemberin çevreleri oranları yarıçaplarının oranlarına eşitmiş. Yani biz şunu söyleyeceğiz. Mesela soruda bize dedi ki çevreleri oranı nedir diye soruldu diyelim. Yarıçaplarını oranlamanız yeterlidir. Diyelim ki unuttun. Yine kendin çıkartabiliyorsun. Bakın diyelim ki şöyle şimdi çevre A'yı mesela hesaplayalım. 2pi R1 diyeceğiz değil mi? Peki çevre B'yi hesaplayalım. Burada 2 çarpı pi çarpı R2 diyeceğiz. Bakın bunları oranladığınızda 2 pi'ler zaten götürecektir. Yani yarıçaplar oranı kalacaktır. Böylelikle de bulabilirsiniz bunu. İkinci maddemiz canlar. Bakın burada da bir dilimin diyelim artık, hani bir pizza dilimi gibi oranlamalar, yani şu yay parçalarının oranlamaları hakkında, yandaki kenarlar hakkında bir bilgimiz var. Bakın bilgi şöyle diyor bize. Diyor ki OB'nin diyor tamamına oranı AB'nin CD'ye oranı diyor ki sen burada bir şey hatırlamış oluyorsun. Üçgenlerin temel benzerlik teoremine çok benziyor değil mi? Zaten üçgenlerin ne kadar iyiyse her zaman diyorum ya, gerçekten bütün geometrik şekiller üzerine rahatça yorum yapabilirsin. Şimdi canlar bizim temel benzerlik teoremimiz ne diyordu? Şunlar birbirine paralel olacak. Geçenlerde de bahsetmiştik aslında. Eğer yan kenarlar hakkında bir oranlama yapmak istiyorsan şu parçanın şu parçaya, şu parçanın şu parçaya yapman yeterliydi. Ama yok, yan kenarlar değil hocam sadece. Hem yan kenar hem içerideki ve dışarıdaki tabanla ilgili bir oranlama yapmak istiyorsan bu sefer de kesinlikle küçük parçanın tamamına, içerideki parçanın da dışarıdaki parçaya oranla yapmak zorundasın. Çünkü sen burada küçük parçayı seçeceksin. Daha sonra hemen onun devamı gelecek. Sen sonra büyük parçayı seçeceksin. Sonra onun hemen devamı gelecek. Tamam. Aynen burada da öyle. Bakın bunu bir üçgen gibi düşünün. Buradaki küçük parçanın tamamına oranı, küçük parçanın devamında bu var, büyük parçanın devamında da bu var. Bunların oranlanmış şekliyle gelmiş olacaktır.